Merhaba sevgili seyirciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Covid on dokuz yani koronavirüsü sebebiyle e, gün geçtikçe yeni tedbirler, yeni uygulamalar e, uygulanıyor. H E S de bunlardan bir tanesi arkadaşlar. H E S'in açılımı nedir? Hayat eve sığar arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın tedbir amaçlı e, uyguladığı uygulamalardan bir tanesidir arkadaşlar. Peki H E S kodu nasıl alınır? H E S kodunu kısa mesaj göndererek veya cep telefonunuzun mağazasına girip Android veya iOS üzerinden App, Google Play ve App Store üzerinden Hayat Eve Sığar uygulamasını indirebiliriz. H E S yazdığımız zaman şuradan Hayat Eve Sığar uygulamasını cep telefonumuza indirip cep telefonumuza indirdikten sonra uygulamalar, e, uygulamaya girerek arkadaşlar biraz daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Ama ben size kısa yoldan e, anlatacağım arkadaşlar. Cep telefonumuzdan mesajlar bölümüne giriyoruz. Mesaj ekle, yirmi yirmi üç yazıyoruz. Göndereceğimiz numara arkadaşlar. yirmi yirmi üç yazdıktan sonra mesaj gir bölümüne H E S yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Örnek boşluk bırakıyoruz ve kimlik kartımızın üzerinde seri no olur arkadaşlar. Eğer eski bir kimlik kullanıyorsanız fotoğrafınızın hemen alt kısmında bir seri numarası vardır ve bu seri numarasının son dört hanesini giriyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve H E S kodumuzun geçerlilik süresini yazıyoruz. Atıyorum bir yolculuk yapmanız lazım. Otobüsle veya uçakla veya trenle arkadaşlar. Yolculuk e, sürenize göre bir H E S kodu belirlemeniz lazım. Ve H E S kodunuzun yolculuk, e, daha doğrusu seyahat süresinden fazla olması lazım. Atıyorum yirmi günlük bir seyahate çıkacaksanız arkadaşlar yirmi günden fazla bir süre yazmanız lazım. Yani H E S yazdık, kimlik numaramızı yazdık, seri numarasının son dört rakamını yazdık. Buraya da atıyorum on beş yazdığımız zaman alacağımız H E S kodunun geçerlilik süresi on beş gün olur arkadaşlar. Eğer hiçbir şey yazmazsak süresiz bir şekilde e, bir H E S kodu almış oluruz arkadaşlar. Cep telefonuyla H E S kodu mesajlaşma, mesaj üzerinden bu şekilde alın arkadaşlar. Göndere bastığımız zaman gelen e, kod bizim H E S kodumuz olacaktır. Uygulama üzerinden arkadaşlar Bu uygulamayı root e, bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Benim telefonum rootlu olduğu için bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bu genellikle rootlu telefonlarda banka uygulaması, atıyorum e, e devlet uygulaması indirdiğiniz zaman telefonunuz rootludur. Buna izin veriyor musunuz? İzin verdiğiniz zaman eğer cep telefonunuz rootluysa bütün sorumluluğu almış olursunuz arkadaşlar. Şurada H E S kodlarım dediğimiz zaman kimlik numaramızı, baba adımızı, doğum tarihimizi ve kimlik numaramızın son dört hanesini yazıp kayıt butonuna bastıktan sonra kaydoluruz, kaydoluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de uygulamaya girdiğimiz zaman kendiniz için veya e, çocuklarınız için H E S kodu alabilirsiniz. Umarım anlatabildim. Umarım işinize yarar. Bakalım bu Covid on dokuz koronavirüsü bizi ne gibi farklı e, yollara, ne gibi şeylere e, mecbur durumda bırakacak bakacağız. İnşallah bu Covid on dokuzdan, koronavirüsünden bir an önce e, kurtuluruz. Dünya olarak eskisi gibi e, rahat bir şekilde, güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.